Elçi kendine geldi. Bir bakın şuna.
Acaba bize istediklerimizi verebilecek misin?
Lawrence, elçi kendine geldi. Ne yapalım? Peki Lawrence, tamam. Öğrenebildiğimizi öğreneceğiz. Öğrenebileceğinizi öğrenin. Lawrence bizi Rakka'da bekliyor.
Öğreneceğim.
Neredeyim ben?
Güvendesiniz Bahar Hanım, güvendesiniz. Bana istediklerimi verdiğiniz sürece güvendesiniz.
Kimsin sen? Neredeyim ben? Ne istiyorsunuz benden?
Canım nerede ve kim olduğum hiç önemli değil. Senin kara kutu olduğunu biliyorum. Her ne kadar elçi olarak bilinsen de ben senin kim olduğunu biliyorum.
Yanlışınız var. Ben sadece Türkiye Büyükelçiliği'nin başındayım. Bir şey bilsem dahi size söylemem.
Peki bunun içindeki özgeçmiş kime ait hanımefendi? O zaman bunun içinde neden kılıktan kılığa girilmiş bir sürü tip var? İngiliz Kraliyet Sarayı görevi, K G B'den bilgi kaçırma, daha bir sürü sayamadığım bir sürü görev var hanımefendi.
Şivahir, amma tut çektin. Acele et, çabuk ol!
Tamam başkanım, geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Bu söylediklerin seni hiç ilgilendirmez. Ben sadece devletin adına çalışan bir personelim. Benden alabileceğiniz hiçbir şey yok.
Öyle mi?
Seni o zaman daha iyi yerlerde ağırlamak isterdim. Şahsen ben de olsam burada konuşmam.
Şakir, T C bu kadının peşine çoktan düşmüştür. Daha korunaklı bir yere gidelim.
Haklısınız başkanım. Lawrence yerine Rakka'ya geçelim.
Rakka buraya iki yüz elli kilometre ötede. Bölgede halk koruma birlikleri var. Eğer oraya gidersek daha güvende oluruz.
Civahir haklı. Buradan daha güvenli olduğu kesin. İzimiz her yerde. Bir an önce gidelim.
Bunu kaçırırken zaten yeterince zafiyet verdik. Bence yerimizi T C her an tespit edebilir.
O zaman başkanım ben arabayı hazırlayayım.
Hey, bir dakika. Biyolojik kimyasalları kim teslim alacak?
Biyolojik kimyasallar Faraj adlı bir köyde. Mühendisler onları iki gün sonra oradan teslim alacak.
Madem öyle kimyasalları da yanımızda götürelim. Daha mantıklı değil mi?
Biyolojik malzemeleri yanımıza taşımak pek akıl kârı değil. Onları burada gözlemleyecek birisinin kalması lazım.
Mühendisler gelene kadar ben burada dururum. Merak etmeyin, yolunuz açık olsun.
Anlaştıysak gidelim.
Nereye kaçarsanız kaçın, nereye giderseniz gidin, Türk size bu dünyayı dar edecek. Çok değil, sadece bir hafta.
Peki öyleyse. Alın şunu gidelim.